Ormanın ortasına gömülü küçük kasabada, büyük malikan yüksek ve ürkütücü bir şekilde duruyordu. Çevreye korkunç bir gölge cast ediyordu. Malikan yıllardır terk edilmişti ve yerel halk ona lanetlenmiş olduğuna inanıyordu. Çünkü içeri giren hiç kimse geri dönmemişti. Uyarılara rağmen, bir grup genç malikanı keşfetmeye karar verdi. Dedikodulara ilgi duyuyorlardı ve perili malikanı kendileri görmek istiyorlardı. Malikanın içinde bir zamanlar yaşamış olan zengin bir aile hakkında korkunç bir kaderle karşılaştıkları ve ruhlarının hiç ayrılmadığı hikayelerini duymuşlardı. Gençler tozlu koridorlarda ilerledikçe, duvarlara ve zeminlere kazınmış garip semboller fark ettiler. Anlamlarını bilmiyorlardı ama ürkütücü bir his veriyorlardı. Aniden, odalardan birinden gelen hafif bir fısıltı duydular. Tedirgin bir şekilde yaklaştıkça, fısıltılar giderek daha yüksek hale geldi, neredeyse sağır edecek kadar. Birdenbire, oda kapısı açıldı ve siyah giyinmiş bir figür ortaya çıktı. Bu, malikandaki yıllar önce vahşice cinayete kurban giden önceki sahibinin hayaletiydi. Hayalet figürü gençlere doğru süzüldü, gözleri sinsice parlıyordu. Gençler kaçmaya çalıştı, ancak hayalet onlar için çok hızlıydı. Onları birer birer yakalayarak, onları malikanın derinliklerine sürükledi. Güneş battığında, kasaba halkı malikandan kan donduran çığlıklar geldiğini duydu. Polisler ertesi gün geldiğinde gençlerin hiçbir izine rastlamadı. Malikan boş ve sessiz kaldı. Önceki sahibinin hayaleti tarafından sonsuza dek lanetlenmiş duvarları. Kasaba halkı her zaman malikanın tedirgin edici olduğunu biliyordu. Ancak gençlerle yaşanan olaydan sonra daha da korktular. Birçok kişi etrafında tuhaf şeyler gördüğünü iddia etti, titreyen ışıklar, hayaletimsi görüntüler ve açıklanamayan sesler gibi. Yıllar geçtikçe malikan daha da efsanevi hale geldi. İnsanlar çocuklarına malikan hakkında hikayeler anlattı, onlara asla yaklaşmamalarını söyledi. Bazı cesur ruhlar malikanı keşfetmeye çalıştı, ancak geri dönmediler, lanetli malikanın efsanesine katkıda bulundular.
Bir gün bir grup hayalet avcısı malikanı araştırmaya karar verdi. Hikayelere şüpheyle yaklaşıyorlardı ve gerçeği öğrenmek istiyorlardı. Malikanın içinden ilerledikçe, duvarlara ve zeminlere kazınmış sembollerin değiştiğini fark ettiler. Daha belirgin görünüyorlardı ve hayaletimsi fısıltılar daha önce hiç olmadığı kadar yüksekti. Aniden, oda kapısı açıldı ve önlerinde hayaletimsi bir figür belirdi. Bu, yıllar önce gençleri esir alan aynı hayalettir. Ghostbusters, aynı kaderi paylaşmamak için kararlı bir şekilde geri dövüştüler. Ancak hayalet çok güçlüydü ve hayalet avcıları birer birer yakalanarak malikanın derinliklerine sürüklendiler. Güneş battığında, kasaba halkı malikandan aynı ürpertici çığlıkları duydu. Polisler ertesi gün geldiğinde hayalet avcılarının hiçbir izine rastlamadılar. Malikan boş ve sessiz kaldı. Önceki sahibinin hayaleti tarafından sonsuza dek lanetlenmiş duvarları. Malikan, içindeki duvarlarda yatan kabusların bir hatırlatıcısı olarak lanetli ve perili bir yer olarak kaldı. Kasaba halkı mesafeli olmayı öğrendi ve Malikan, sadece karanlık ve fırtınalı gecelerde fısıltılarla anlatılabilen uzak bir anı haline geldi.